Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, günaydınlar. Bugün Ankara Ulus'tan canlı yayın yapıyorum. Karşı tarafta zaten Ankara'yı bilenler bilir. Karşı tarafta da İş Bankası Müzesi vardı arkadaşlar. Orayı gezdim. Bayağı da beğendim yani. Sizlere de tavsiye ederim İş Bankası tarihi binasıyla birlikte. Burası da heykelin olduğu yer, karşısı da eski meclis. Etilere de devam arkadaşlar. Kesinlikle bakın hala satmıyoruz. Onu da söyleyeyim sizlere. Şu anda da 14 TL'lerde. Şu anda da 14 TL'lerde etileri satmıyoruz. Etilerin satış yerini WhatsApp grubunda vereceğim. O yüzden Ankara'dan bu canlı yayınımda şöyle sizlere fazla uzun canlı yayın yapamayacağım ama etileri satmıyoruz, onu söyleyelim. Yaprak hissesini buralardan toplayabilirsiniz. Kafein alabilirsiniz. Kafeinin %900 bedelsizi. Dün akşam da söyledim. Bugün tavan kapatabilir. Kafeini buralardan 200'ler için alabilirsiniz. Kontrol almadık yerinde dursun. Etilere devam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ankara'dan herkese selamlar.